Merhaba arkadaşlar. İkinci bölümle karşınızdayız. Karşınızdayım. Gördüğünüz gibi mutfaktayım. İşte saçımı annemin doğum günü olduğu için süslü yapmak istedim. Şöyle yukarıdan iki topuz, altı açık böyle. Evet, güzel olmuş muyum? Güzel olduysam yorumlara yazın. Ay arkadaşlar, benden de bugün sürekli size yorumlara yazın, yorumlara yazın, yorumlara yazın. Ama lütfen yorumlara yazın yani, onu da istiyorum. Gelelim bakalım salona, gidelim bakalım. Evet, salonda yine aynı durum.
Kızım o kadar uzun çekme, çekme izlemez insanlar. Kısa ve öz çekelim videoları.
Evet, şimdi tekrar mutfağa <laughs> geldim. Salonda hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Yani salona niye gittiysem. Arkadaşlar kardeşim em, çok uykusu var kardeşimin. Odama gidiyorum. Odam, odam karanlık. Geldim. Evet. Böyle annemin doğum günü olduğu için böyle pembe pembe tüllü tüllü giyinmek istedim. Ee, kızlar da süslenmeli değil mi? <laughs> Bence süslenmeli kızlar yani. Oje süremedim. Sudenaz ablamdan birazdan bana oje sürmesini isteyeceğim. Oje bence çok yakışır bana. Küpe takamadım çünkü küpe takmayı unuttuk. Aslında hemen anneme diyebilirim gel küpe tak bana. Ama bence bunu videodan sonra yapmalıyım. Şimdi niye izleyin boş yere yani. Şimdi arkadaşlar çalışma masama geldim. Az önce babam ödevlerimi falan kontrol etti. Teyzemler de hala gelmedi. Nerede kaldılar? Ben bile şaşır, şaşırdım. Ya teyzemleri bekliyoruz işte. Ondan sonra kutlayacağız. Şimdi oje süremeyebiliriz. O kadar vaktimiz olmayabilir ama annemden isteğim küpe taksın bana yani. Evet arkadaşlar, iki dakikaydı, çok az çektim, özür dilerim. Bir de e, sizden şu konuda da özür dilerim. Hastaydım, dört gündür video çekemedim. Çok özür dilerim, dört gün yani. Gerçekten çok özür dilerim ama hastaydım. Arkadaşlar şimdi birazdan teyzemler gelecek, kapatmam lazım. Bir dahaki videomda slime videosu yaparım diye düşünüyorum. Bir dahaki videomda bay bay.